Evet, kollar önde. Peş peşe, öyle fazla bekleme. Evet, kollar geride. Geride. Dizler. Dizler geride. Yanda. Dizler içte. Evet, dizleri kırmadan. Evet, dizleri kırmadan yanlara. Güzel. Dizleri kırmadan içlere. Yan adım. Parmak ucunda kısa kısa. Sağa, sola. Hadi canlı bir. Evet, içe doğru sağ sol. Aynı ayakla çıkmaya çalış Kemal. Evet. Döndük sağ ayağınla sürekli geliyorsun. Heh, aynı anda. Evet. Kemal abin sağa attı ya. Sol, ikinci sağa attığında sen de. Sol. Bak bir, şimdi beraber. Heh. Evet. Kollar. Diğer tarafa. Evet. Birbirinize doğru dönüp bir ikiden sonra zıpla vur. Dön. Bir, iki. Aynı anda bir daha. Dön bir daha. Evet, aynı anda. Bir, bir daha. Aynı anda. Bir, iki. Evet.
Bir, iki, üç.
Evet. Tamam, geçtik yerimize. Sağ ayakla twist.
Evet, sol ayakla. Önce sol attık. Evet. Bir, iki, çök zıpla. Parmak ucunda. Evet, hafif tempo çıkış. Evet. Bir daha çıkış. Biraz daha artır. Evet. Biraz daha artır. Evet. Baktık. beş tane squat birlikte yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Biraz açtık ayağımızı. Bir beş tane daha. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, yine beraber sağ ayağımız bir önde, bir arkada. Bir önde, bir arkada. Evet, devam et. Düzgünce. Evet, şimdi sol. Bir önde, bir arkada. Sol ayak. Evet. Şimdi bir sağa, bir sola. Bir sağa, bir sola. Bir sağa, bir sola. Evet, durduk. Küçük adımlarla öne doğru gidiyoruz. Geriye doğru gidiyoruz. Sağa doğru gidiyoruz. Sola doğru küçük adımlarla bak. Yanına koyuyorsun. Evet, salla ayakları. Tekrar yerimizi aldık. Tekrar yerimizi aldık. Gösterdiğim hareketle. Evet, gel. Evet, hareketli sağ, sol, sağ, sol. Evet, yana doğru. Sağ, sol, sağ, sol. Evet, atlayarak geldik. Sağ, sol. Evet, durduk. Olduğumuz yerde sağ ayağımızı öne attık. Gerdir, gerdir, eğil. Heh, belli. Evet, sol. Sağ yana.
Sol yana. Evet. İkisini beraber sağımıza doğru gittik. Solumuza doğru gittik. Evet, tekrar birleştirdik salla ayakları. Sağ ayağımızı çapraz attık. Gittik içe doğru. Evet, solu çapraz attık. Gittik içe doğru. Evet. Kalktık, bir daha salladık ayakları. Sağ ayağımızı aldık. Dengemizi koruduk. Koru dengeyi. Koru dengeyi. Parmak ucuna çıktık. Bıraktık. Solu aldık. Dengemizi koruduk. Parmak ucuna çıktık. Bıraktık. Evet. Şimdi bu tamam.